Az.
شايفك طالع عندي طالع.
Meteorolojiye göre Mersin'de yarın gök gürültülü, kuvvetli sağanak bekleniyor. Sel, su ve kuvvetli rüzgarlara karşı önlem alalım.
Şu an Limonlu kasabasında muz hasadı yapıyoruz. Yaklaşık burada 2000 dönüm muz serası var. Yavaş yavaş sezon açıldı. Hasat yoğunluğu başladı. Seralarda olgunlaşan muzları hasat ediyoruz. Depomuza getiriyoruz. Sonra askımıza asıp kantarını yapıyoruz. Daha sonrasında taraklayıp, temizleyip, yıkadıktan sonra paketliyoruz ve müşterilerimize gönderiyoruz. İstanbul'dan Van'a, Antep'ten Trabzon'a, bütün illere gönderim yapıyoruz. Yerli muz lezzet ve aroma bakımından çok güzel. Yerli muz tüketerek hem çiftçimize destek hem ekonomimize katkıda bulunalım.
Muz seramız var. Hasata başladık. Ürünleri buraya getiriyoruz. Burada temizletiyoruz, paketletiyoruz ve tüm Türkiye'ye buradan sevkiyatını gerçekleştiriyoruz. Şu an sıkıntısız ilerliyor. Bizim muzlarımız lezzet olarak ithal muzlardan daha güzel. Fiyat olarak da şu an daha uygun. Şahsen daha düşük fiyatta da olsa ben ithal muzu tercih etmem. Çünkü tadı benim pek hoşuma gitmiyor. Vatandaşlarımıza yerli muzu tavsiye ediyoruz. Çiftçiye destek olsunlar. Yerliye teşvik edelim.